Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunumuza bildiğiniz üzere Katana Krallığı Savaş adında bir etkinliğimiz geldi. Ve ben bu etkinlikte sushilerden toplam 37 tane açmışım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve toplamda 27 tane wasabi gücü ve bir tane de kostüm çıkarmışım arkadaşlar. Bugün sizlere bu sushi wasabi güçlerini çıkardığım kısa kısa videoları sizlerle birlikte bir bakacağız. Bakalım bu wasabi güçlerinden, sushilerden neler çıkmış, hangi ödülleri çıkarmışız, ne tür kostümler çıkmış, Sprout kostümü nasıl bir kostüm, bunu bugün sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde ilk sushi'yi bir açalım. 2 oldu, güzel. Bunlardan 2 veya üstüne çıktığı zaman daha çok sushi çıkartma şansınız artıyor ve ekstra özellikler veriyor. Acı geldi arkadaşlar. Acıdan bakalım ilk baştan ne geliyor. Yeni karakter J Young karakterine geldi. Bir tane de sprey çıkardık arkadaşlar. Bir de Star var peşinden şu şekilde destansı. Ve bir sushi daha açıyoruz arkadaşlar. Bunda da bir de kaldı. Bakalım bundan hangi acı geliyor. Ekstra acı geldi bundan da. Bakalım bundan hangi karaktere wasabi gücü veriyor. Bundan da Penny karakterine verdi arkadaşlar. Süper'e iki tane top bırakır diyor. Evet arkadaşlar, bir de şimdi bu sushimize bakalım. Bakalım bundan ne geliyor. Bu şekilde açtım, gene 1 dedi. Hep de 1 diyor bize. Neden acaba diye bir merak etmedik değil. Acı geldi, bakalım bundan ne geliyor, hangi karakterimize geliyor arkadaşlar. Angelo'ya geldi. Angelo'nun da saldırısı 3 ok şeklinde atıyormuş arkadaşlar. Şu şekilde Angelo'ya bakacak olursak da 3 ok gerçekten işimize kupa kasarken çok yarayacak arkadaşlar. Angelo da çok güçlü karakterlerimizden bir tanesi. Zaten arkadaşlar tek bir oku 4000-5000 vuruyordu. Şimdi 3 tane okla beraber tam 12.000 hasar verebiliyor Angelo arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere büyük robotu tam 12.000 hasar veriyorsunuz. Şu şekilde 3 tane de ok atmış oluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten aşırı güçlü bir güçlerden bir tanesi. Wasabi güçlerinden bir tanesi arkadaşlar. Oyunun içinden geçecek olan hiper şarjlarla beraber en güçlü karakterlerden bir tanesi diyebiliriz. Angelo'yu da hiperle birlikte zaten daha da güçlü oluyor. Gördüğünüz üzere hem yakıyor hem can basıyor. Yani çok OP olacak Angelo da arkadaşlar. Şu şekilde tek bir oku bile dibinden vurduğunuz zaman 1000'e yakın bir hasar veriyor arkadaşlar. Şu şekilde 3 tane okla beraber de zaten 1300-1400 hasar verebiliyorsunuz arkadaşlar Angelo karakteriyle. Evet arkadaşlar, şu şekilde ekranda gördüğünüz üzere toplam 60 tane de 27 tanesi bulundu şeklinde etkinlik süresinde bizde gösteriyor. Toplamda açılmamış olan 33 tane wasabi gücüm kaldı arkadaşlar. Cehennem, çılgın acı, ekstra acı ve acı şeklinde arkadaşlar. Cehenneme tabii ki daha az çünkü daha çok güçlü yapıyor karakterlerinizi. Gördüğünüz üzere burada da Kenji, zaten Surge, Draco, bunlar çok güçlü karakterlerden bir tanesi.
Şurada gördüğünüz üzere Tanuki Sprout çıkmıştı bana arkadaşlar. Şu şekilde bir kostümümüz. Bunlar sınırlı süreli bir yıl sonra ve Katana Krallığı etkinliği boyunca alınabilir diyor arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz üzere. Sprout kostümünü şu şekilde deneme arasında deneyecek olursak da şu şekilde arkadaşlar. Atış efektleri güzel. Sahildeymiş gibi bir hava veriyor. Attığınız zaman da yerde su birikintisi gibi bir birikinti bırakıyor arkadaşlar. Ultisine bakalım. Böyle fenerle birlikte bir ormanlık gibi bir hissiyat veren bir ulti atıyor arkadaşlar Sprout'la. Şu şekilde gördüğünüz üzere tabii ki zaten Sprout yok etme animasyonu az çok var diyebiliriz, yok diyebiliriz. Çok kararsız kaldım şu an bu kostümde. Bence yok gibi ama yok etme animasyonu çok belli olmuyor. Ama çok yok gibi yok etme animasyonu bu kostümde arkadaşlar. Şu şekilde. Hiper şarj zaten aynı. Hiper şarjı ekstradan hasar veriyor. 1500 hasar. Bu şekilde ultisiyle attığınız zaman zaten daha uzağa atabiliyorsunuz Sprout'un mermilerini arkadaşlar. Kostüm güzel bence, kullanışlı, kullanabileceğim bir kostümlerden bir tanesi. Ben gayet sevdim arkadaşlar. Tanuki Sprout kostümünü. Gerçekten hoş kostümlerden bir tanesi olmuş. Supercell ekibinin tasarladığı bu kostüm arkadaşlar. Ve arkadaşlar Chroma'da bizim wasabi gücümüz çıkmıştı. Bakalım nasıl bir güç derseniz de şu şekilde görebilirsiniz. Attığınız mermiler geri sizlere geliyor. Acaba bu normal ultisinde de geçerli mi diye bir merak etmedik değil. Hiper attığınız zaman şu şekilde mermileriniz geri geliyordu ama normal ultide geçerli değilmiş. Hiper şarjda gene aynı şekilde geri attığınız ultiler geri sizlere geliyor arkadaşlar. Şu şekilde gösterecek olursak. Ama Stu ile Crow'la birlikte de duvar içinden de vurabildiğiniz üzere şu şekilde duvarların içinden de mermileriniz geri geliyor. Oyunun içerisinden geçecek kostümlerden, wasabi güçlerinden birer tanesi olmuş. Crow da arkadaşlar şu şekilde zaten gayet güçlü bir karakterdi. Hiperiyle vesaire kasaya direkt eritiyordu yani kasayı. Özellikle 8 bitin ultisi sonra enerji içeceği vesaire derken zaten kasaya direkt 80.000 hasar verebiliyordu. Crow hiperiyle beraber arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz üzere duvarların içinden geçerek zaten kaçamayacak. Rakip sizden kaçamayacak arkadaşlar.
Tabii ki bu etkinlikle beraber de çoğu karakteri 1000 kupa yapacağım ben. İnşallah. Gerçekten güzel etkinliklerden bir tanesi ama işte karşı tarafta da aynı etkinlik olunca eşitleniyor biraz dengeler. O da biraz insanı oyundan <laughs> bezdiriyor açıkçası. Karşıya mesela mutasyonlu bir wasabi güçlü bir Hank geldiğini düşünün. Siz ona ateş ediyorsunuz. O sizlere geri mermi sektiriyor. Ultisinden atıyor. Arkadaşlar oyunun içinden geçiyorsunuz bu şekilde de. Bahsettiğim Hank'in olayı da arkadaşlar bu şekilde. Eğer wasabi gücünüz varsa rakip size ateş ettikçe şu şekilde ultinizden bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ve zaten hele bir kasanın dibine vesaire girerseniz şu şekilde göstereyim. Direkt tak tak vurabiliyorsunuz. Bu robot bana az vurduğu için bu kadar az olarak gösteriyor. Ama normalde gerçekten çok fazla, aşırı fazla hatta hasar verebiliyor Hank karakteri arkadaşlar. İyi. Oynadığım maçlardan seriyle birlikte kasarken ki oynadığım maçlardan birkaç video koyarım. Buraya da arkadaşlar nasıl bir wasabi gücü olduğunu sizler de görürsünüz bu şekilde. Hank'in zaten ultisi vesaire çok güçlüydü. Can basıyordu kendine. Şu an bile 14 14 15 15 can basıyor kendisine arkadaşlar. Bu şekilde daha önce yaptığım maçlardan birini görebilirsiniz arkadaşlar. Düşman bana vurdukça ben etrafa hasar vermeye devam ediyorum. Gördüğünüz üzere mesela Edgar atladı şu anda da bana vurdukça ben onu indiriyorum. Tara'nın ultisi aynı şekilde bana attıkça ben Berry'nin ultisinde atışların üstüne durdukça Poco'nun beni canladıkça beni alamıyorlar. Çünkü neden? Gerçekten çok güçlü bir wasabi güç arkadaşlar. Aynı şekilde robotlarda da, küçük robotlarda da bu dahil. Gördüğünüz üzere direkt benim canımı fulluyorlar zaten. Sonrasında da zaten rakip takım direkt ölüyor. Çünkü siz ona hasar veriyorsunuz. O size hasar vermeye çalışırken şu şekilde gördüğünüz üzere mesela Edgar atladı. El Primo vesaire atladı. Gene bana dalıyorlar ama hepsini yok ettim gördüğünüz üzere. Bunun sayesinde arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kupa kasabiliyorsunuz. Oyunda şu anda ben de gördüğünüz üzere 63.300 kupa olmuş sayılırım. Son 7 kupam kalmış 63.300 kupaya arkadaşlar. O zaman bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.